Arkadaşlar selam. Bugünkü montaj konumuz Opel Astra bir altı J kasa ve bizim en çok montaj yapmış olduğumuz araçlardan bir tanesi. Videomuzda size bu araçların L P G uyumundan bahsedeceğim ve çok özel bir durumu var. Özellikle otomatik vitesli araçlarda bu araçlara özel bir durum var. Bunu biz L P G ayarıyla çözebiliyoruz ama bunu anlatacağım size. Şimdi aracın montajına geçiyoruz. L P G montajını yapacağız. Ürünümüz Lovato O B D iki olacak. Montajdan sonra yola çıkacağız. A F R ayarlarını yaparken size Opel Astra J ile ilgili çok ilginç şeyler söyleyeceğim. Evet, dört saatlik bir çalışmanın sonucunda montajımız tamamlandı. Buyurun montajı inceleyelim bakalım ne göreceğiz. İşte ürünümüz bu. Lovato O B D iki arkadaşlar. Bizim bu araçlara en çok taktığımız ve teknik olarak en uygun gördüğümüz ürünlerden bir tanesi. Lovato'nun A Class ürünü. Enjektörü iki ohm, çok hızlı bir enjektör. Bizim çok beğendiğimiz ve çok sorunsuz, uzun yıllar kullanabileceğiniz bir enjektör. Bunun yanında regülatörü şöyle konuşlandırdık ve bu regülatörü yıllarca sorunsuz kullanabileceksiniz. Gerçekten çok başarılı, çok kaliteli. Ürün genel anlamda çok kaliteli arkadaşlar. Bu araca çok uygun. Bu araçlarda en büyük handikap, en büyük korku L P G'den sorun yaşar mıyım? Aracımın subabına zarar verir mi? Buji sorunu, bobin sorunu olur mu? Bir de otomatik versiyonlarında bir tekleme olayı var. A F R ayarına çıkıyoruz şimdi. Orada anlatacağım size. Buyurun. Ve testimize başladık. Pilot koltuğunda bizim A F R ayarlarımızı yapan Soner Bey var. Servis müdürümüz Soner. on sekiz bin sekiz yüz olduk Opel Astra montajlarında. Ne dersin bu konuda?
Abi Opel konusunda artık bayağı uzmanlaştık. Hatta yedek parça da mevcut elimizde. Arabayla ilgili de yedek parçalar da bulunduruyoruz. Çünkü artık Opel'i çözdük.
Değil mi? Opel motorla ilgili hemen hemen her şeyini yapıyoruz.
O bizde abi. Her şeyini yapıyoruz.
Bir içine girmiyoruz sadece. Tabii ürün konusunda araç sahibi çok garantici davrandı. Dedi ki en iyisi hangisi kardeşim bu araca? Lovato O B D iki dedik ve onun montajını yaptık. Ne dersin ürünle ilgili?
Abi ürün biliyorsun bizim ilk göz ağrımız. Yani bu konuda devamlı kullandığımız ve problem yaşamadığımız ve ayarlarına hakim olduğumuz en iyi ürünlerden biri.
Evet. Kesinlikle çok memnun olacak, çok mutlu kalacak bu ürünle ilgili. Tabii A F R ayarını bir yandan yaparken seninle birlikte bir yandan da e, önemli konulardan bahsedeceğiz. Bu araçla ilgili tabii soru işaretleri çok var. Şunu yaşar mıyım, bunu yaşar mıyım, işte subap problemi yaşar mıyım, bobin problemi yaşar mıyım? Ne dersin bu konuda?
Şimdi bu kroniği çok olan bir araba. Gerçekten de öyle. Yani Astra grubu biraz ateşleme grubunu falan seviyor.
Evet. Dikkat etmezsen benzinden de yaşarsın.
Aynen. Çünkü burada bunun zamanında bujisi, zamanında bobini, yani bu arabanın zamanında her şey yapılması gerekiyor. Özel yağ seçiyor. Dexos bir, Dexos iki özelliği olan yağlar kullanması gerekiyor.
Yağ çok önemli. Bravo. Kafana göre yağ kullanamazsın.
Tabii kullanamazsın gibi durumlar yaşıyor. Eğer bu arabayı normal bilinçli bir şekilde bakarsan uzun yıllar sorunsuz kullanırsın.
Buji ömrünü hatırlatalım. yirmi bin kilometrede mutlaka değiştirin. Bobin de bozulduğu zaman, araba tekleme yaptığı zaman mutlaka değiştirin. Uzun yıllar sorunsuz kullanacaksınız. Ama şunu söyleyebilir miyiz? L P G sebebiyle başına bir iş gelmeyecek. En azından bizim montajımızda. Doğru mu?
Doğru. Çünkü biz burada ayarlara çok özen gösterdiğimiz için L P G ile ilgili bir sıkıntı biz burada yaşamıyoruz.
Evet.
Onun haricinde zaten tamircilerin alışa gelmiş olduğu, bunlarda L P G var ise arıza lambası yanar.
O yanlış.
E, o yanlışı da biz çözdüğümüz için de hamdolsun bir sıkıntı yok şu ana kadar.
Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar önemli bir konudan daha bahsedeceğim. Opel Astra'ların bir altılarının özellikle, bir dörtlerinde de bu var. L P G ile böyle bir tekleme, hani böyle Vitek teklemesi derler ya Honda'larda. Böyle bir tekleme var. Bunun sebebi L P G ayarı ile alakalı. İşte Candan Mühendislik bunu da çözdü. Şimdi biz aracı bu yönden de inceliyoruz zaten. Bu yönden de bakıyoruz. Otomatik vitesli aracında daha net hissedersin. Düz vitesli araçlarda yine hissedersin ama hissedemeyebilirsin. Bu noktada ayar noktasında yaptığımız bir iki müdahale ile bu sorunu çözüyoruz. Bunda da sorunumuz yok. Şimdi A F R ayarımız tamamlamak üzere. iki dakika bir tamamlayalım. Ondan sonra sohbete devam edeceğiz. Evet Soner, benden tamam. A F R'ler tamam. Ne diyorsun arabanın kullanması, çekişi, gidişi?
Abi zaten biliyorsun çok şimdi çok araca bindiğimiz için artık ister istemez bize de bir ayak alışkanlığı mı diyeyim ne olduysa tabii arabada bir problem varsa hemen hissedebiliyorsun, yakalıyorsun hemen.
Değil mi? Benzinden farkı var mı şu anda?
Yok artık o konuyu biz açtık ya. Yani <laughs> o konu bitti artık ya.
Değil mi?
O konuyla ilgili artık.
Aynen. Benzin gibi gitmezse para yok ifadesi artık bir slogan gibi herkesin dilinde. Benzin gibi gidiyor. Bunda sorun yok.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Mesela dışarıdan montaj geliyor bize A F R ayarına. Gerçekten arabayla bir çıkıyoruz, çok kötü. Yani çok kötü.
Kesinlikle.
Yani gerçekten çok kötü. Müşteri o şekilde nasıl gittiğine biz inanamıyoruz. Geliyor. Bir ayar çekiyorsun, araba oluyor yok gibi.
Bravo. Bu arada A F R ayar ücretinden bahsedelim. Kendi montajlarımıza ücretsiz yapıyoruz.
Ücretsiz yapıyoruz. Aynen. Dışarıdan gelenler
Dışarıdan bu konuda hizmet alan arkadaşlarımız istiyor tabii. Yeni montaj da olsa isteyebiliyor. Bu konuda evet, A F R ücretimiz de budur.
beş yüz lira ücret alıyoruz.
Çünkü çok merak ediliyordu bu soruda. Şimdi arkadaşlar aracın peki yakıt tasarrufundan bahsedelim biraz da. Bugünkü benzin fiyatları, L P G fiyatları dikkate alındığında yüzde kaç ortalama tasarruf elde eder?
Ya şu an yüzde kırkı net yakalıyoruz.
Evet, yüzde kırkı ve hatta üzerine yakalarız. Tabii benzin fiyatlarına ve L P G fiyatlarına bağlı olmakla birlikte dönem dönem bu yüzde elliye kadar çıkabiliyor. Şu anda yüzde kırkın üzerine yakalayabiliyoruz.
Aynen.
Sorun yok. Arkadaşlar ürünümüz Lovato O B D iki oldu. Bunu söylemiştik. iki yıl ürün garantisi var ama ürün çok kaliteli. Gerçekten yıllarca sorunsuz kullanabileceğiniz bir ürün. Bu arada motor garantisi hizmetinden bahsedelim. Lovato'nun çok güzel bir motor garantisi var. Bunun detaylarını alalım senden. Nasıl veriyor? Ee, hani her sorunu karşılıyor mu Lovato?
Yani bu konuda şeysiz, yani problemsiz motor garantisi var.
iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık yaşına ve kilometresine göre seçenekleri var.
Motor kaskosu yapıyor. Bir de Lavato'nun bir güzelliği var. Detayı inmiyor.
İnmiyor, inmiyor gerçekten.
Sormaz yani. L P G'den olmuş şunu önemli değil der. Tak diye parasını öder. Doğru mu?
O konuda bir sıkıntı yok çünkü kendisi finansman ediyor bu sigortayı.
Aynen. Aynen.
Hani bir sigorta şirketi çalışmıyor.
Soldan. Motor garantisi konusunda benim tavsiye edebileceğim en iyi, şu anda en kapsamlı e, garantiyi Lovato veriyor. Bu anlamda e, motor garantisi hassasiyeti varsa, işte garantim biter konusunda tereddütleriniz varsa özellikle ben Lavato'yu tavsiye ediyorum. Çünkü Türkiye'de evet L P G takıldığı zaman motorun garanti dışı kalabilir. Böyle bir uygulama var. Aslında bu da bir kanunsuz uygulama ama yani bu noktada e, böyle bir uygulama var. Bunun çözümü Lavato'nun bu motor garantisi olabilir. Şimdi önemli bir konu daha söyleyeceğim. Arkadaşlar, markaların L P G bakış açıları da değişti. Mesela örnek vereceğim. Daha önce Renault firması, Renault markalı araçları servisleri kesinlikle sokmazdı. Sonra şimdi şu anda Renault'un resmi servisleri L P G'li araçları kabul ediyor, bakımlarını yapıyor. Hatta motor garantisinin dışındaki tüm garantiyi kabullenerek işlem yapıyor. Ne dersin bu noktadaki tavır değişikliği çok önemli.
Ya tavır değişikliği mecbur. Çünkü artık dünya yavaş yavaş benzin ve L P G'ye geçti. Yani dünya bunu kabul etti artık. Yani sonuçta çevre daha önemli oldu.
Evet. Evet.
O yüzden de bunlar da bunu göz ardı edemezlerdi. Çünkü araç sayısı çok fazla.
Büyük bir yanlış yapıyordu burada firmalar. Renault bundan vazgeçti. Yine Fiat hem L P G'li aracı tavsiye ediyor, takıyor. Hem de L P G aracı kabul ediyor ve servis bakımlarını yapıyor. Birkaç markanın dışında şu anda hemen hemen tüm markaların L P G'li araç kabul yerleri var. Dolayısıyla bakımlarını yapıyorlar ve garanti konusunda işlemleri devam ettiriyorlar. Bu da önemli ve güzel bir haberdi bizim için.
Tabii ki sonuçta bayide bakımını yaptırmak isteyenler için L P G bir engel oluyordu burada. O engel de ortadan kalkmış oldu.
Kesinlikle. O zaman araç sahibine hayırlı olsun diyelim. Sorunsuz, problemsiz, yıllarca kullanacağı bir araç olmuş oldu. Bizim de on sekiz bin sekiz yüzüncü Opel Astra'mız oldu. Bize de hayırlı olsun. Artık böyle yirmi binleri, yirmi beş binleri Opel Astra'da göreceğiz herhalde bu hızdan gidersek. Çünkü bizim çok yoğun yaptığımız bir araç. Her gün birkaç tane Opel Astra çıkıyor mutlaka.
Muhakkak tabii Opel. Zaten Opel, Egea ve yani Renault grubu bunlar muhakkak geliyor abi.
Kesinlikle öyle. O zaman araç sahibine hayırlı olsun diyorum. Keyifli sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Aracınıza iyi bakın. Görüşmek üzere.